Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi kendimize arkadaşlar tuzaklar hazırlayacağız. Birbirimize arkadaşlar işini bitirmek için muhteşem tuzaklar hazırlayacağız ve böylece en hızlı yok olan kazanır. <laughs>
Tuzaklarımdan kurtulamayacaksın.
Evet, en güzel tuzakları ben yapıyorum. O zaman ben seninkilere tuzak hazırlarken sen de benimkilere tuzak hazırlamaya başlayabilirsin.
Tamamdır.
Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 tane küp var ve bu küplerin hepsinin içine arkadaşlar hazırlamamız gerekiyor.
Başlıyorum.
Şimdi birincisinden hızlı bir şekilde arkadaşlar başlayabiliriz.
Hı.
Bizim bir tane sandık almamız gerekiyor. Amacı arkadaşlar bu sandıklara koyduğumuz veya hazırladığımız tuzaklardan kendi işini bitirmek için en iyi yöntemi bulup bir an önce bir sonraki küpe geçmek olacak. Çünkü hızlı bir şekilde bitirirse en sonda artık hazineleri kazanabilecek. Evet. Şimdi ikincisine arkadaşlar şunu koyarsak bununla kendi işini bitirmeye çalışsın.
Evet.
Üçüncüsüne geçelim. Evet, her seferinde aynı yere koyuyorum.
Koyalım.
Oo, bunlarla en kolay şekilde kendi işini bitirebilir. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Al bakalım, ben bayağı güzel hazırlıyorum şu anda.
Ben de hazırlıyorum.
Orta tarafa da bariyer koyduk arkadaşlar. Birbirimizin tuzaklarını görmüyoruz. Şimdi buraya arkadaşlar sadece şunu koyacağız. Evet, şuna gerek yok. Şunu çünkü biz hazırlayacağız. Şuraya şöyle hızlı bir şekilde hemen hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Evet, şimdi şöyle hızlıca tamamdır. Bakın, hazırlamayı başardık. Portal hazır. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya da iki tane şöyle koyarsak şunları alalım. Oo, çok iyi. Kendimizin patronunu hazırladık arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane demirden şöyle alırsak. Evet, bu bunun üzerinden çıkabilir mi acaba? Şöyle burayı kapatacağız. Aynen, burayı böyle kapatıp şurayı da şöyle kapatacağız. Çok iyi. Bunu kırması gerekiyor. Dışarı çıkarttırırsa arkadaşlar, patronu serbest bırakırsa kendi işini bitirebilir. Bakın, patronu hapse attık. Şimdi hızlı bir şekilde şuraya da bir tane şöyle kazmayı şuraya koyalım. Aynen, bununla kıracak arkadaşlar ve hızlı bir şekilde patronu serbest bırakacak. Böylece patrona işini bitirtebilecek. Şimdi hızlı bir şekilde geliştirmeye devam edebiliriz. Şunu buraya atalım gitsin.
Uğur tuzaklar yapıyor.
Aynen, şunları şöyle koyarsak tamamdır. Evet, ben tek tek hazırlamaya devam ediyorum. Evet, şimdi burada arkadaşlar mecburen bir tane toprağa ihtiyaç var.
Ben de.
Şuradan bir toprak alırsak. Aynen, bunu koyacağız. Bunun üzerinde şunu yetiştirmeye çalışması gerekiyor ve böylece kendi işini bitirmek için malzeme bulabilecek. Çok iyi ilerliyorum. Şuraya da bir tane, iki tane koyalım arkadaşlar.
Koyalım.
Çünkü bunu zaten yok edemez. Tamamdır. Oo, bundan iki tane koyduk. Şimdi şunu yok edersek tuzakların yenisini bulmam gerekiyor. Şimdi düğme tuzağına gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bir tane tuzak hazırladık ve bu sayede artık bu düğmeye basarsa işini bitirebilir. Ama doğru düğmeyi bulması gerekiyor. Hepsini bir dizelim.
Bir sürü düğme mi koydun?
Şöyle hızlı bir şekilde bütün düğmeleri hazırlayalım arkadaşlar. Ondan daha güçlü tuzaklar hazırlayacağız ki o bu tuzakları bulana kadar biz kendi işimizi bitirip hemen hızlıca ilerleyebilelim.
Oo, şurayı da şöyle. Tamamdır, bu da hazır. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya bir tane sandık koymamız gerekiyor. Doğru, sandığı şuraya şöyle koyacağız. İçine mecbur şunlardan şöyle biraz dizelim. Evet. Şuraya da bir tane kurtulması için kapı koymamız gerekiyor arkadaşlar. Çukuru buraya açtığımıza göre şöyle gelirsek hızlı bir şekilde şuraya kapıyı koyacağız. Kapıyı kilitlediğimiz anda kapıyı zaten kıramaz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi artık kapı kilitli ve bu kapının kilidini sadece bununla bulması gerekiyor ve bu sayede bu kapıyı açabilir. O yüzden şuraya şöyle bir tane bunlardan doldurduk. Tamamdır. Oo, sandık koymaya devam. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya da bunu koyacağız. Aynen, kendini uçurmayı başarırsa buradan kurtulabilir havadan. İkinci seviye 1, 2, 3. Üçüncü seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye. Şöyle koyarsak. Evet, bunun altına atla girdiği anda bakın. Çok iyi. Bunu buraya hazırladığımıza göre ilk önce atları evcilleştirmesi gerekiyor ve onun üzerine eğer koyması gerekiyor. <laughs> Şimdi şuna sandığı koyalım. Bir tane şalter koyalım. Bir tane bundan koyalım. 64 tane bundan koyalım. Çok güzel. Benimkiler az kaldı. Bütün hepsini neredeyse bitirmek üzereyim.
Evet.
Bir tane bundan, bir tane de şundan koyacağız arkadaşlar. Evet, sorumuz hazır. Şuna baksanıza. Eğer bu sorunun cevabını bulabilirse arkadaşlar, o zaman şuraya yazdığı anda buranın kapısı açılacak. Eğer siz doğru cevabı biliyorsanız yorumlara hemen hızlı bir şekilde yazabilirsiniz. Şuraya gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın, bir tane böyle bir tuzak hazırladık. Lav hazırladık ve aynı zamanda hızlı bir şekilde şimdi şundan bir tane koyalım. Eğer doğru yeri kırmayı başarırsa üzerine lava akacak. O yüzden onu kırması için de şuraya bir tane kazma koyuyorum. Oo, bütün 20 tane tuzağın hepsini de hazırladık.
Evet, benimki de bitiyor.
Ve 20 tuzağın hepsini ilk geçen arkadaşlar bütün hazineleri toplamaya çalışacak. Gördüğünüz gibi burada zaten hazır hazinelerimiz var. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar eşyalar hazır ve paralar var. En hızlı bitiren arkadaşlar bütün hepsini toplamayı başarabilir.
Evet, benimki de bitti.
Seninki de bitti mi? Şimdi onunki de bittiğine göre arkadaşlar duvarı kaldırıyoruz ve birbirimizin tuzaklarına bakmaya başlayabiliriz.
Bitti.
Hatta yarışmaya başlayabiliriz. Ve duvar kalktı arkadaşlar.
İşte bu.
İkimiz de kendi tarafına geçebilir artık. Üzerimizi sıfırladık. O zaman birinci odadan başlayabiliriz ve ilk işini bitiren en sondaki bütün ödülleri kapmaya çalışır. Şimdi başla.
Başla.
Oo, yarışma başladı. Oda 1'deyiz arkadaşlar. Aha, 5 tane.
Evet.
Bir dakika, bununla en güzel şekilde kendimizin işini bitirmek için en güzel tuzağı hazırlamayı biliyorum. Aha, bir dakika, yolu hazırlayamadım. O bizden önce başlayabilir. Ah be, bakayım bir. Oo, en yükseğe hazırladım. Çok iyi. Azalt azalt azalt. Benim canım neredeyse bitti zaten. İkinci odaya her türlü geçmek üzereyim ben. 1,5 kalp götürecek kadar. Merdiven şeklinde yapsaydım arkadaşlar bir kalp gidecekti ama değişik basamak şeklinde yaptım ve daha yüksekten atlayabiliyorum.
Olamaz, hile yapmış.
Oo, oda 2'deyim ben. Geçmiş olsun, sen daha orada uğraş.
A! Ben daha geçemedim.
<laughs> Arkadaşlar daha şuna baksanıza.
Süper taktik yaptı.
İkinci odaya geçtim. Olamaz. Örs tuzağını hazırlamış. Aynen, biz bunun aynısını sana hazırladık. Bir dakika.
İşte bu.
Şimdi. Olamaz, o da 2'ye geçti.
Tamamdır. Ben de geldim.
O da 2'ye geçti. Kır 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 kır. Aynen şöyle hızlı bir şekilde.
Bunun içine girmem gerekiyor.
Oo, bakayım bir.
Girelim.
Olamaz. <laughs>
Olamaz.
Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar.
Tamamdır.
Aha, ben 3'e geçtim. 3.
Ben de geçeceğim.
oda. O hala orada beklesin.
Evet, boğulmam uzun sürecek.
Aha 3. Oo, burada özel düğme yapmış. Zıplama düğmesi. Bastım, ne olamaz, zıplama. Bir dakika, bir daha basalım. 10 saniye. Oo, ben gökyüzüne kadar uçtum.
İşte bu, geçebildin mi?
Geçmiş olsun. 3. bölümü geçiyorum ben. Arkadaşlar yere olamaz, gökyüzünden geçtim.
Ben de geçtim 3'e. İşte bu.
4'teyim.
Ben de geldim.
Aha.
Tamamdır.
Sen benden bir oda geride gidiyorsun.
Kaktüs.
Geçmiş olsun.
Alalım şunu.
Olamaz. Bununla biz ne yapacağız ki?
Yetişeceğim.
Bununla hiçbir şey. Bakayım bir.
<clears throat>
Aha.
İşini nasıl bitireceğini bulmalısın.
Olamaz. Şuna basmadan diğer tarafa geçmem gerekiyor. Bakayım bir, o nerede? O 3. odada. Olamaz, o da 4'e geçti.
İşte bu.
Bir dakika.
Geldim. Oh!
Ah be, şunların hiç...
Geçiyorum seni.
Olamaz olamaz olamaz.
Atalım şunları.
Arkadaşlar bizim önümüze geçti.
İşte bu.
Bu tuzak ne kadar zor. Şu düğmeye basmadan
Oh, portal.
bir tane kaldı.
Portaldan ışınlanalım.
Olamaz, sonunda geçmeyi başardım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok iyi.
İşte bu.
Şimdi oda 5'teyiz.
Oh!
Gördüğünüz gibi oda 5'te arkadaşlar topraklar var.
Portaldan geçtim. Burada işimi bitiriyorum.
Aha, sandık var bir tane.
Oh! Bitti, geldim.
Kürek var.
Olamaz.
Olamaz olamaz olamaz, o kaçıncı bölüme geçti? 6'ya mı geçti? Biz kaçtayız?
Evet.
Arkadaşlar toprakları kazıp ne yapacağız? Aha, toprakları kazıp kendimize parkur mu yapacağız?
Boss'la savaşacağım.
Oo arkadaşlar, topraklarla arkasında gizli bir çukur mu var acaba?
Oh.
Aha, kapı var, kapı var. Geç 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 geç. Çok iyi. Kaça geçtik? O bize neden fark attı ki? O parkuru yapmak için çok uğraştık. Bir dakika. Biz oda 6. Aha, oda 6'da tamamdır. Patronla savaşıyor.
Bitir işimi.
Şimdi yayları bulduk, yayları bulduk. Kendimize hasar verecek ok atacağız ve işimiz bitecek.
Oh.
Şimdi şunu biraz havaya şöyle hızlı atalım.
Bitti işim. 7'ye geçtim.
Evet, ben de 7'ye geçtim. Aynı anda gidiyoruz.
İşte bu.
Oo arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuna baksanız.
Oh.
Aha. O da bizim tuzağımızı.
Silahlı adam.
Gel buraya. Yok etsene bana neden saldırmıyorsun?
Oh.
<laughs> Çok iyi.
Bitti işim.
8. oda. Aha, kazma.
8'deyiz.
8. Oo.
Ağaç.
8. oda kazma. Havayı kazacağız.
Ağaca kendimi sıkıştıracağım.
Hiçbir şey yok.
Oh.
Şuna bakalım. Aynen, bir dakika.
Olamaz, sıkıştıramadım.
Oo! Çok iyi, çok iyi.
Olamaz.
Arkadaşlar benim canım gitmeye başladı gördüğünüz gibi.
Hareket ettim ben. Şimdi tekrardan yapacağım.
Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Çok güzel. Ve geçmeyi başardım. Olamaz, o 8.'de baksanız arkadaşlar kendini en yükseğe kadar parkur yaptı. Canını hızlı bir şekilde azaltıyor. Bizim hemen burayı bulmamız. Aha.
Olamaz be, biz onun gelene kadar ondan önce hemen bulmamız gerekiyor. İşimiz bayağı uzun.
Bulamazsın.
Şimdi bakayım bir. Birincisi değil. 2 değil. 3. 3. 3 değil. 3 tamamdır. 3. 3'ten sonra 4.
Tamamdır.
3 4.
Ben de geldim.
3 3.
Oh.
Olamaz. 3 4 1.
Uçuyorum.
3 4 1 2.
Oh.
Olamaz, bu şifre ne kadar zor.
Evet, gökyüzündeyim. Oh.
4 2. Olamaz. 3 3.
Buradayım. Oh. Düştüm.
Olamaz arkadaşlar, yapamıyorum. 3. Şimdi hızlı bir şekilde hemen yapalım.
O.
2 3. Şöyle 2 3 4.
O.
Evet, bunu da yaptık. 1. Bu da değil.
Vurmuş. Oh.
Evet. 1 2 3 4 5 ve olamaz.
Oh.
Sonunda yaptım. Geçiyorum, geçiyorum.
Olamaz.
Oo, çok güzel.
Bir seferde kırılıyor.
Arkadaşlar 10. bölüme olamaz, 11'e geçmiş. Biz bayağı yavaş kalmışız. Bir dakika. At tuzağını hazırlamış. Şunu hemen şöyle atımızı Aynen, bakın o da bizim gibi kilide bayağı uğraşmaya başladı.
O.
Şimdi o uğraşana kadar biz...
İşte bu. Buldum.
Olamaz be, buldu. At evcilleşsene, bizim ona yetişmemiz gerekiyor. Sen neden inat ediyorsun?
Gidelim.
Aha, atı evcilleştirmeye gerek kalmadan kendimi yok etmenin sırrını buldum. Çok iyi. Evet, atı duvarın altına koyduğumuz anda arkadaşlar bu bölümü geçebiliyoruz. Ona yetişmemiz lazım. Bize fark atmış. 11. bölüm o 12. Aha, buz, bir dakika. Buzu ne yapacağız? Buzu şöyle yapacağız. Bir dakika, bir dakika. Gir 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 gir. Arkadaşlar o kaçıncı bölüme kadar geçti? O bizi fark attı mı acaba? Bir bakalım.
Ben elitrayla uçmaya çalışıyorum şu an.
Aynen, o hala Elytra ile uçana kadar arkadaşlar hızlı bir şekilde onun seviyesine kadar geleceğiz. O bizden iki oda öndeydi ve bizden daha hızlı kapı şifresini buldu ama çok kolay bir şekilde ona yetişeceğiz. Biz 11'de miyiz? Evet, yetişiyorum ona. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geldim, işte buradayım ve 12. oda. Şimdi o yapamıyor arkadaşlar, çok güzel şimdi. Oo, bu bölümü her türlü geçer. Şimdi şu mermileri bir yenileyelim.
Evet.
Evet, şuraya bir mermi takalım. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Kendimizi yok edebiliriz. Oo! Olamaz. Olamaz, havalarda uçuyor arkadaşlar.
Yaptım.
Şuna baksanıza. Aha! Hemen git, hemen git. Olamaz, o bizden önce geçti ama yetişmeyi başardık. Şimdi 13. bölüm. Aha.
Bu ne?
Lazer. Lazeri nereye koyacağız ki?
Ot.
Oo, şuraya.
Yavru at çıktı şansıma.
Aha.
Tamamdır. 14. odaya geçtim bile ben. Bomboş bir odadayız. Elimden ok gelmiş.
Tamamdır. Ben de sıkıştım buraya.
Arkadaşlar ata kendini sıkıştırarak yok etmeyi başarıyor. Şuna bakın. Şimdi burada toprağı mı kıracağız? Ne yapacağız? Hiçbir şey. Aa! Olamaz, tam denk gel. <laughs> Çok iyi.
Oh!
En kolay geçtiğim bölüm oldu.
Parkur.
15. bölüm. Aha, 15. bölümde kendimi yok etmenin yöntemini buldum. Market arabasının üzerine çıkamıyor muyuz? Gidin buradan.
Olamaz.
Evet, gümüşçünlerle kendimi yok ediyorum arkadaşlar. O kaçıncı bölümde bir bakalım. Aha, parkur yapıyor.
Evet.
Evet, hızlı bir şekilde şöyle kendimiz... Olamaz, o da geldi bize. Aynı anda nasıl gelebiliyor ki? Biz onu yavaşlatmayı başaramadık.
Geldim.
16. bölüm ama biz bir tane önden gidiyoruz. Tamamdır, çok iyi. Yatak var. Olamaz. Portal yatak tuzağı. Hemen gidelim, hemen gidelim.
İşte bu.
Şimdi hızlı bir şekilde portala ışınlanmayı başardık. Lava atabiliriz kendimizi. Aa!
O attı.
Lava attım, daha hızlı. 17. bölüm. Şimdi işimiz zor.
Olamaz, öne geçti.
O arkadaşlar, o kaçta?
Oh.
Aha, o bizden bir tane odayı hala geride. Bizim bir fark atıp iki odaya çıkartmamız gerekiyor.
İşte bu.
Şurayı bir bulalım.
Geçtim.
Aha, bizle aynı oda sayısında.
Labirent. Çözelim labirenti.
Olamaz olamaz. Doğru düğmeyi nereye sakladın sen? Ah be, hepsine mi basmak zorundayım doğru düğmeyi bulmak için?
Oh, burası.
Arkadaşlar o benden öne geçti. Ben hala düğmeleri bulamadım. Bu düğmeler beni neden yavaşlattı ki?
Matematik sorusu.
Ben böyle şeylerde hep yavaş kaldım. Alam. Oo, en son bir düğme. 18. Şimdi o bizim yaptığımız şifreyi çözmeye çalışıyor. Biz ondan önce parkuru bitirirsek tekrar öne geçeriz. Çok iyi.
İşte bu.
<laughs> Ah be, ne kadar hızlı buldu arkadaşlar.
Buldum.
Evet, biz de geçelim. Aynen, burayı da geçtik. 18 beraber gidiyoruz. Bakalım en çok hazineyi kim kapabilecek arkadaşlar. Hızlıca hemen deneyeceğiz. Şimdi 19. Olamaz.
Bu da ne?
Çok kötü. Biz böyle bir şeyin içinde neden nefesimizi tutmak zorundayız ki?
Bakalım. İşte bu.
Etrafımda hiçbir şey göremiyorum şu anda. Evet, o bitirdi mi acaba? Aynen, onu yavaşlatacak son bir tuzağımız var arkadaşlar. O tuzak onu eğer yavaşlatırsa ondan önce her şeyi bitiriyoruz. Hazır mısınız? İyice yavaş kaldı. Bütün olamaz, geçti. En sona geçti.
Final bölümü.
Olamaz olamaz olamaz.
Ve bir kazmam var sadece.
Oo.
Bununla ne yapacağım?
Aha.
Aa, üstümde varmış.
Labirent. Labirent arkadaşlar. Labirent bakın.
Toplayalım şunları.
O kırmaya çalışıyor ama kıramıyor.
Lav damlıyor şuradan.
Olamaz, lavın olduğunu anladı. Bir dakika, hemen kaç, hemen kaç.
Aa, gelsin lav.
Aa! Lavda kendini bitiriyor. Hazineleri kapacak. Hazineleri kapacak. Hemen bitsene canım, bitsin hemen. Bit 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 bit. Aha, en sondayım.
İşte bu.
En sondayım. Kap kap kap. Şunlardan şöyle al, şunu al, şunu al, bunu al. Oo.
Tamamdır. Paraları da alalım.
Aha. İki arabanın ikisini de aldım.
Paraları toplayalım hemen.
Evet, en çok hazine galiba bu sefer bende arkadaşlar.
Ben de aldım.
Evet, yendim. Bakayım bir şimdi en sona hızlı bir şekilde aynı anda geldik yine ama. Çok iyi. Aha, paraların hepsini topladın mı? <laughs> Bir dakika.
Bunlar benim.
Şimdi hızlı bir şekilde zırhlarımı giyiniyorum arkadaşlar. Ondan önce yarışı bitirdiğim için full elmas set olmayı başardım. Evet, onun demir setinin ikisi bende. Hatta üçü de bende.
Bende de bir sürü elmas var.
Olamaz, üzerimdeki pantolon hem onda hem bendeymiş, ikisi gitti. Şimdi elmaslar bende. Zümrütler bende, paralar bende. Evet, gördüğün gibi bir dakika.
Bende de var. Paralar.
Olamaz, o da almış elmas ve zümrüt. Aha, berabere gidiyoruz, bir dakika. Şimdi paraların bende bu kadar var. Elmas kılıç var. Bende elmas kılıç yok. Bende sadece elmas bir tane kazma var.
Evet. Bende demir kılıç da var.
Olamaz, onun elmas kazması da var. Bende de bir tane Mercedes araba var arkadaşlar. Araba gitmiş üzerimden. Aha. Arabayı da o almış.
Bende de bu var.
Üzerimdekilerin bazıları bana gelmiş gibiydi, sana gelmiş aslında, aynı anda hızlıca aldığımız için bozulmuş. Arkadaşlar onun eşyaları benden fazla. Benim sadece gördüğünüz gibi bir tane Mercedes'im var. Bu yarışmayı kim kazandı sizin karar vermeniz gerekiyor. Eğer ben kazandım diyorsanız arkadaşlar yorumlara 1 yazın. Murat kazandı diyorsanız arkadaşlar yorumlara 2 yazmayı kesinlikle unutmayın. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yarıştık ve bütün eşyaları kapmak için işimizi bitirip en sona gelmeye çalıştık. Eşyalarımız kim kazandıysa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirimize yapılarda tuzaklar hazırlayıp birbirimizi yok etmeye çalıştık. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar ve aynı zamanda yorumlara gelsin yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.